Geçen gün arkadaşım benim YouTube'daki videomu görmüş. Çok uzaklarda oturuyor falan. Aa dedi, senin videonu gördüm, işte Honda Dio araştırıyordum. İyi ki senin videonla karşılaştım. Nasılsın, iyi misin filan, hoş beş yaptık. Dio alacakmış. Tamam dedim, çok güzel filan. Tek amortisörlü. Tek amortisörlü. Yani biraz sert demek bu. Ee, ön, ön freni sıkınca arka fren tut, biraz tutuyor yüzde otuz. Arka freni sıkınca ön fren tutuyor biraz yüzde otuz. Buna kombi brake diyorlar, yani kombi fren sistemi. Sonra bu lastikleri bütün motorlarda değiştirin diyorlar. Özellikle şu Honda Activa'larda, bu Honda Activa. Arkadaşım bir iki kere düştü. Ondan sonra değiştirdi lastikleri. Ben de dedim ki bunu da değiştireyim ama dedim. Bu ön lastik seksen doksan. Burası seksen. Yanağı doksan. Arka lastik doksan doksan. Michelin var güzel. Michelin doksan doksan üretiyor. seksen doksan üretmiyor. Ben e, tanıdığım, bildiğim iyi bir motor ustasına götürdüm motoru. Dedim ki lastikleri değiştireceğim. seksen doksan var. doksan doksan arkaya takacağım ama seksen doksan da öne taksam olur mu dedim. Baktı şöyle bir lastiğe falan. Evet dedi, olur. Bunu yapabilirsin dedi. doksan kurtarır bunu dedi. Fakat dedi sen niye değiştiriyorsun ki bunu dedi. Şöyle bir yokladı falan. Dedim ne bileyim ben, herkes değiştiriyor diye değiştiriyorum herhalde. Markası da okunan bir marka değil. Yani okun, okun işte şu markası şu. Yani bilmem ne tire. Okunmuyor. Yok dedi ya, bunlar kaymıyor ki dedi. Ver bakayım şunu bir dedi. Bir test edeyim. Şöyle bir metre işte neyse yüz metre gitti geldi. Fren yaptı falan. Yok abi dedi, bu kaymıyor, sen boşuna para harcama, değiştirme bunu dedi. Aa öyle mi ya dedim. Çünkü lastiklerin Michelin'in ikisi altı buçuk yedi bin lira. O da internet fiyatı. Hiç boşuna para harcama dedi. Activa'ları biz değiştiriyoruz ama dedi o sert lastik olduğu için kayıyor. Bu yumuşak lastik, hiç uğraşma, değiştirme dedi. He öyle mi ya, iyi o zaman ya filan dedim. Böyle bıraktım. Yani Honda Dio alacakları tavsiye olarak bu video burada dursun. Çünkü ben Honda Dio alırken kimse bundan bahsetmemişti bana. Bu arada kask aldım, güzel bir kask. Bir de eldiven önerdiler. Çünkü düşünce hemen elini yere koyman gerekiyormuş. Bu çok kaliteli bir eldiven olmayabilir. bin lira mıydı neydi bir şeydi bu da. Buraları şey korumalı. Öneriyorlar yani. Aklınızda olsun.